Bizim çocuklarımız dünyanın en şanslı çocukları olacaklar.
Gaspçı ve hırsız müstakbel kocan.
Yeter! Sınırını fazlasıyla aştın artık. Sen Elif gibi dosdoğru bir adamsın, biliyor musun?
Gerizekalı. Hira Hanım çimlerin sulanmasını istemişmiş. Savaşa savaş.
Bu Hira'nın çocukluk fotoğrafı.
Benim kazancım senin kaybetmendi. Kendi adıma muradıma erdim.
Kaybettiğimi nereden biliyorsun?
Esaret yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.